Vatandaşlarımızın hemzemin geçitlerden geçerken gerek yaya gerekse araçların çok dikkatli olmaları, mutlaka trafik sinyalizasyonuna ve güvenlik görevlilerimizin ikazlarına dikkat etmeleri gerektiğini hatırlatmak istiyoruz. Bizim için vatandaşımızın güvenli ulaşımını sağlamak birinci önceliğimiz, can ve mal güvenliğinde tehlikeye atmamak en temel ilkemiz. Bu yüzden vatandaşlarımızın tramvay güzergahlarında gerek yaya gerekse araç seyirlerinde mutlaka sinyalizasyona ve güvenlik görevlilerine dikkat etmelerini ve çok dikkatli geçiş sağlamalarını talep ediyoruz.